Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Yani biraz Manavgat halkı imzanın nerede toplandığını bilmiyorlar. Bilen kişi sayısı da çok az. Yani nerede veriliyor, nasıl oluyor, süreç nasıl işliyor? İmza atıldıktan sonra kişilerin ismi gizli mi kalıyor, nasıl oluyor?
Birincisi imza ile alakalı Manavgat Adalet Sarayı'nda bulunan seçim kurullarında arkadaşlar gelerek imzalarını verebilirler. Şu anda hafta sonu dahil burası açık. Sabah 08 akşam 20 saatler arasında arkadaşlar gelerek imzalarını kullanabilirler. Burada kimlik bilgisiyle alakalı buradaki kimlik bilgilerine kimsenin ulaşma şansı yok. Yani burada imzasını devlet memurları da kullanabilir. Normal bir başka bir siyasi parti üye mensupları da gönlündeki Cumhurbaşkanı adayına rahatlıkla imzasını verebilir. İnsanların süreçte bilmemesindeki sebebin en başlısı daha önceki yıllarda bu işlemler işte Manavgat Kaymakamlığı'nda bulunan seçim kurulunda veya farklı normal siyasi partilerin kendi alanlarında yapılmış geçmişte. İnsanlarda hep böyle bir algı oluşmuş. Aynı zamanda insanlarda bir adliyede yapılması bu işlemin bakışı açısı olarak bir tedirginlik söz konusu. Fakat burada her bir vatandaşa açık bir alan burası. İsteyen her türlü gelip çok rahatlıkla, bizlerin de burada stand çalışmalarımız var. Burada biz zaten kullanmak isteyen, imza vermek isteyen arkadaşlara yardımcı oluyoruz.
Sandıkla ilgili sorular da geliyor. Bizim sayfamızda çok fazla sorular var. Hani bir önceki seçimde sandıkla ilgili sorunlar olmuştu. Muharrem İnce bu konuda neler yapabilir ya da Manavgat halkı burada aday sandık görevlisi olmak istiyorsa nasıl bir süreç işleyebilir? Bu konuda da çok fazla soru var.
Şimdi sandık güvenliği bizim için en fazla üzerinde durduğumuz bir konu. Sayın Genel Başkanımız da bu konuda çok hassas. O yüzden bir önceki verilere göre 756 Manavgat'ta sandık var. Dolayısıyla bizler yine burada sandık görevlisi bırakacağız. Bunlarla ilgili şu anda biz çalışmalarımızı başlattık. Sandık görevlisi olmak isteyen arkadaşları parti binamıza davet ediyoruz. Sizlerin aracılığıyla onları bekliyoruz. Seçim safhına yakın bu sandık güvenliği ile alakalı bu insanlarla toplantılar yapacağız. Nasıl daha iyi sandıklarımızı koruyabiliriz? Daha iyi sonuçlara gidebiliriz? Kimsenin kafasında soru işareti kalmayacak şekilde bunu gerçekleştireceğiz. Manavgat bazında söylüyorum, bunu gerçekleştireceğiz. Hiçbir sandığın başında görevlisi olmayan bir sandığımız Manavgat'ta olmayacak. Bunun garantisini verebilirim.
Sizin için mesela çok yoğun talep olsa Antalya ve Alanya destekte bulunacak mısınız yoksa onlar kendi mi çalışma yapacak?
Birincisi bizim birinci önceliğimiz Manavgat. Manavgat içerisinde bunu gerçekleştireceğiz ama tabii ki de Alanya ikametgahı ve ulaşım sorunu olmayan arkadaşlar eğer fazla bir müracaat olursa bunu Alanya İlçe Başkanlığımıza bildiririz. Takdir onları, değerlendirme olayı onlara aittir.
Güncel olarak imza sayısı kaç biliyor musunuz?
Şu andaki güncel imza sayımız Türkiye genelinde 51 bini aştık.
Bugünkü hariç Manavgat bazında da 621, dün itibariyle 621 sandık oy aldık.
Eklemek istediğiniz var mı başka bir şey?
Sizlerin aracılığıyla şunu söylemek istiyorum. Hafta sonu da yine bu imza işlemi devam ediyor. Manavgat halkından ricamız, Antalya halkından ricamız seçim kurullarına giderek cumartesi, pazar, pazartesi günü de devam eden bu süreçte katkılarını bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım.